Boğaza kanalizasyon akmıyor. Onun için meydanları su basmıyor. Sel ve taşkınlarda sayısız can kaybı yaşanmıyor, yaşanmayacak. İstanbulluları üzen ve dünyaya servis edilen bu görüntülerin tam tersi görüntülerle İstanbul'u güzelleştiriyoruz. Bugün temeli atacağımız yeni yatırımlarla artık İstanbulluların utandığı değil, İstanbulluların gurur duyduğu kentler, kent meydanları, yaşam alanları var ediyoruz. Bugün temelini atacağımız Yenikapı Havzası, atık su, yağmur suyu, dere ıslah yatırımları projemizde işte bütün bu bölgeyi rahatlatacak. Neresi? Sultan Gazi, Gazi Osman Paşa, Eyüp Sultan, Esenler, Bayrampaşa, Zeytinburnu ilçelerinde yaşayan 2.474.793 hemşerimizi dertlerinden kurtaracağız. Vatandaşlarımız artık her yağmurda taşkın felaketi yaşamayacak. Burada yapacağımız yatırımın toplam bedeli 570 milyon lira. Tabii şunu söyleyeyim, geçmişte yaşanan tüm bu sel ve su baskınlarını çözeceği gibi Sultan Gazi, Gazi Osman Paşa, Eyüp Sultan, Esenler, Bayrampaşa, Zeytinburnu ilçelerimizde 26 bin metre atık su kolektörü, 28 bin metre yağmur suyu kolektörü, 1000 metrede dere ıslahı imalatı yapacağız. Bunun anlamı ne? Yağmur suyunu atık sudan ayırıyoruz. Yani temiz suyu, yağan suyu temiz bir şekilde denize yollayacağız. Peki atık suyu azaltarak aynı zamanda onları atık su arıtma tesislerimize yönlendirerek ne yapıyoruz? Boşuna büyük bir enerji kaybının olmasını atık su arıtma tesisinde tasarrufa gitmeyi sağlıyoruz. Çevreyi koruyoruz, çevreci bir projeyi var etmiş oluyoruz. Aynı zamanda Marmara Denizi'ne atık sunun direkt gitmesini de engelliyor olacağız. Bakınız, İstanbul'da 5 yıl ilçe belediye başkanlığı yapmış bir arkadaşınız olarak ben söylediğim her hususun birebir yaşayanı durumundayım. Burada ilçe belediye başkanımız var, belediye başkanlarımız var. Beylikdüzü ve Küçükçekmece belediye başkanlarımız bizimle beraber.
Geçmiş dönem farklı belediyeler farklı partilerdeydi. Bugün farklı partilerde vesaire. Yarın da başka partilerde olabilir. Sevgili dostlarımız, bakınız unutmayın. Parti meselesi bir siyasette iyi yapma mücadelesi meselesidir. Bu zeminde yapılmalıdır. Demokratik ortamlarda yapılmalıdır. A, B, C, D partisi, her parti. Orada demokrasi var olmalıdır. Bizim partimiz göğsünü gere gere kendi partisinde demokrasinin var olduğunu, eskiye, geçmişe saygı duyduğunu, yeniye ve geleceğe de açık olduğunu ispat etmiş demokrat bir partidir. Bunun altını çizelim. Dolayısıyla bu değişimi ve dönüşümü göstermenin bir başka kavramı vardır. Biz yaşadığımız şehirlerde, yetki alıp görev yaptığımız kentlerde Allah şahittir ki hiçbir belediye başkanımızı hiçbir belediyemizden ayırmayız. Bakın bugün şurada saydığım 6 ilçemizin hiçbir belediye başkanı Cumhuriyet Halk Partili değildir. Ama bu 6 ilçemize biz hizmet ederken gururla ettiğimizi buradan deklare ediyoruz. Çünkü seçilen arkadaşlarımıza gurur, onlara saygı duyuyoruz ama daha fazla biz milletimize saygı duyuyoruz. Dolayısıyla seçen seçmeyen kavramıyla bakmıyoruz, bakmayacağız. Değerli dostlarım, bugün şehrin, bu kadim şehrin altyapı, ulaşım, çevre sorunlarını bütünüyle ortadan kaldırma mücadelesini veriyoruz. Tabii ki bu projede emeği geçen bütün arkadaşlarıma, yüklenici firmaya bu süreçten sonra başarılar diliyorum. Yeni Kapı altyapı yatırımlarının bu bölgeye, az önce sıraladığım ilçemize ve tüm İstanbul'umuza hayırlı olmasını diliyorum. Şunu da ifade edeyim. Bir yerel seçim süreci yürüyor. Bu yerel seçim süreci çok değerlidir, çok önemlidir. Bakınız, yerel seçim sürecinde hep birlikte hareket ederek milletin tabanda kuracağı uyumlu, akılcı, mantıklı, yüzü milletine dönük, Tabii ki partim var. Partimizin desteğini alacağız. Ama farklı siyasi görüşlerde kimin oyuna talipsin derseniz, vallahi ben bu konuda biraz açgözlülük yapıyorum. Ben bu kadim şehrin 16 milyon insanının tamamının oyuna talibim. Bir iddiayı daha ortaya koyuyorum. Yine Allah şahittir ki siyasi görüşü ne olursa olsun birini öbüründen ayırmadan 16 milyon insanımızın geçmişi, etnik kökeni, inancı ne olursa olsun her hususta duygularının karşılığını bulduğu, yaşamsal özgürlüklerinin onlara verildiği, hiçbirine sen şusun busun denilmediği bir kurum, bir şehir, bir kent yaşamı vaat ediyoruz. Eşitlik ve özgürlük vaat ediyoruz. Bunu söylemeye devam edeceğiz. Yolumuz açık olsun. İşin ucunda hep birlikte her şeyin çok güzel olduğu bir Mart ayı daha yaşamayı diliyor ve umut ediyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Sayın Başkanım, şimdi canlı yayın alanına bağlanacağız efendim. Ve hep birlikte dikkatimizi ekranlara doğru çeviriyoruz. İSKİ Yenikapı Havzası yatırımlarına devam ediyor. Bir yenisini daha eklemek üzereyiz. Ve biraz sonra hayır duaları eşliğinde ilk beton dökülecek. Şu anda canlı olarak görüntüleri izliyorsunuz saygıdeğer halkımız. Ve bizim izlediğimiz gibi de bütün İstanbul canlı yayında bu görüntüleri izliyor. Şu an itibariyle başlangıcı yapılıyor.
Şimdi şu ön sıralardaki beyefendilerden bir müsaade isteyeceğim. Hepsi kıymetli dostlarımız, siyasi yol arkadaşlarımız, misafirlerimiz. Ben şu arada duran hanımefendiler var. Onlarla bir fotoğraf almak istiyorum. Siz böyle gelin. Sadece hanımefendilerle, ablalarımız, kardeşlerimiz, kızlarımız. Şöyle, ablacığım önde de durabilirsin. Bak şöyle sağa sola. Sağ olun, teşekkürler. Ablacığım gel böyle, gel böyle. Gel bak, gel dön, gel. Gel sen benim yanıma çık.
Tamam. Gel ablacığım. Ha. Orada da durabilirsin. Döneceğiz. Şu ön sırada durabilirsin. Yukarı çıkma. Oraya biraz daha geri gidelim. Ablacığım şöyle sağa sola. Bak şu tarafa. Sevgili arkadaşlarım şöyle biraz daha şu erkekleri kovalım biraz bu meydandan. Tamam. Ablacığım şöyle gelebilirsiniz. Daha büyük fotoğraf alacağız. Bak o tarafa döneceğiz. O tarafa. Tamam. Onur biraz daha geri git. Biraz daha. Daha büyüyoruz. Bak bu tarafa alalım sizi. Bu tarafa. Tamam. Bak geri geri geri. Sağ olun. Şimdi buradan bir şey söyleyeyim. Ben kadının gücünü başta anneciğim ve eşim olmak üzere biliyorum ve yaşıyorum. Bu kadın gücü var ya, kadın gücü bu memleketi de koruyacak, bu milleti de koruyacak. Onun için bu fotoğrafı kıymetli buluyorum. Şimdi güzel bir fotoğraf istiyoruz.
Türkiye'mizin güçlü kadınları her şeyi daha güzel kılacak. İyi ki varsınız, iyi ki birlikteyiz. Çok teşekkür ediyoruz. İSKİ Yenikapı Havzası yatırımları devam edecek, büyüyerek devam edecek. Katılımlarınız için çok teşekkür ediyoruz. Törenimiz burada sona ermiştir. Saygıdeğer başkanımıza, değerli